bedenimde daha büyük bir yalan söylemedim sana inan bütün hepsi yalan olsa bile ne fark eder bunca sevgi sen bir defa dön bak ve söyle Nereye gideyim Sen yanımda olmayınca Gecelerim soruluyor Sabahlarımda sen olmayınca Ah olaydın Yer olaydın öpüp öp de sarsaydın ya olaydın, ya Ya gel videoyu çekiyorum. <laughs> Bir zekalı yani Ben sana katledim şu an hazırla değil mi?